Merhaba arkadaşlar. Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir düz mekik sıralı bir model yapacağım. Bunun için alt suyu yeşille geçeceğim arkadaşlar. Çiçeklerini ben bu renkleri koyacağım. Siz istediğiniz rengi yazmanızın içindeki renkleri koyabilirsiniz. Bunun için yeşil ipimi ben alt ipine bağladım. Ve burada alt ipimi ikiye büküyorum. Bir tane alttan ve bir tane üstten diye düğümümü attım. Arasını açıyorum. Buraya 5 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Pırpırlarımı yapacağım. 1, 2, 3. 3 tane pırpır yaptıktan sonra 4 tane yeniden düğüm atıyorum. 2, 3 ve 4. Hafif sıkıştırıyorum. Alt ipimi şu şekilde ikiye büktüm ve bir tane daha düğüm atıyorum. Arasını açtım. Çiçeğimi yapacağım ipi elime alıyorum. Burada şu şekilde tutuyorum. İlk önce üstten, yani normalde bir alttan bir üstten de ilk yapacağım zaman burada üstten diye alıyorum düğümümü, sonra bir alttan alıyorum. Diğer şekilleri normal devam ediyoruz. Burada ben çok fazla ilerlemeden ipimi kesiyorum ve burada yakıyorum. Şimdi buraya 3 tane düğüm atıyorum ve pırpırlarımı yapmaya başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane pırpırımı attım. Buraya 2 tane düğüm atıyorum ve bir tane de tek atıyorum arkadaşlar. Pardon. Bir tane tek attıktan sonra burada ipimi kesiyorum ve şuradaki yeri yakacağım. Yaptığım pırpırlarımı sıkıştırıyorum. Şuradaki ipimi çekiyorum. Yeşil ipimi modelin altından aldım ve buraya 5 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrardan 3 tane pırpır yapıyorum. 4 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3 ve 4. Çok hafif sıkıştırdım ve alt ipimi en baştaki alt ipi çekiyorum. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Modelin arka tarafını çevirdim. Buraya 8 tane düğüm atacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane pırpır yaptım. Tekrardan 8 tane düğüm atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şu şekilde sıkıştırdım. Modelimin ön tarafını çeviriyorum ve alt ipimi ikiye bükerek buraya bir tane düğüm atıyorum. Buraya 4 tane düğüm atacağım arkadaşlar. 1, 2, pardon 5 tane, 3, 4 ve 5 tane düğümümü attım. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane düğümümü atıp ikinci pırpırda şuradaki yerle birleştireceğim arkadaşlar. Şu şekilde ipimi geçirdim ve mekiğimi de arasından geçiriyorum.
2, araya bir tane düğüm attım ve üçüncü pırpırımı yaptım. Sıkılaştırıp 4 tane düğüm atıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tekrardan şu şekilde ipimi ikiye büküp buraya bir tane düğüm atıyorum ve farklı renk ipimi alıyorum. Tekrardan buraya bir tane çiçek yapacağım. Önce tersten, sonra normal bir şekilde toplam 3 tane düğümümü atıyorum. Çok ilerlemeden şuradaki yeri yakalım. Yeniden buraya 10 tane pırpır yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane pırpır yapıyorum. 2 tane düğüm attım. Bir tane de fazladan atıyorum. Kestiğim zaman arka tarafa düşmesi için ve burada bu ipimi de yakıyorum. Yaptığım pırpırları sıkılaştırdım. Elimle düzleyip şu şekilde sıkılaştırdım. Tekrardan yeşil ip çiçeğin arkasından geliyor. Buraya 5 tane düğüm atıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 3 tane pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. 4 tane düğüm atıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şu şekilde alt ipimi çekiyorum.
Motifimiz hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Tekrardan modelin arka tarafını çevirdim ve buraya 8 tane düğüm atacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir tane yazma ekleme yerini yapıyorum. Tekrardan 8 tane düğüm atacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Çok hafif sıkıştırdım. Modelin ön tarafını çeviriyorum. Bir tane düğüm atıyorum. 5 tane düğüm atacağım buraya. 2, 3, 4 ve 5. Bir tane pırpır yaptım. Bir tane düğüm attım. Şimdi şuradaki ikinci pırpırımın içinden yeşil ipimi, mekikteki ipi geçiriyorum. Burada mekiği de arasından geçireceğim. Bu mekiğin kullanımını sormuştunuz. Yapması çok güzel. Fakat bu tür şeylerde, ipi arasından geçirme gibi şeylerde pek verimli değil arkadaşlar. Bir tane düğüm atıyorum araya. Tekrardan bir tane pırpır yapıp 4 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3 ve 4. Sıkıştırıyorum ipimi. Alt ipimi tekrardan ikiye büktüm. Ve bu defa farklı bir renkteki ipimi alıyorum. Önce tersten, sonra iki tane daha normal düğüm attım. Ve burada ipimi kesiyorum. Tekrardan 10 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3. Ben yapıp son halini size göstereceğim arkadaşlar. Modelimizin yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.